Sevgili arkadaşlar merhabalar. Sizlere Shiba Coin'den sonra bir de bir Bone Coin'i incelemek istiyorum. Bone Coin'imizde neler var? Aslında arkadaşlar 45 dakikalıkta şu anda açık ama şunu fark ediyorum. Burada bolca artılar görüyorum. Yani bu ne demek oluyor? Kısacası ilerleyen zaman diliminde bir pump gelme durumu var. 45 dakikalıkta gördüğüm bir grafik. Açıkçası videodan önce çizim planda yapmadım. Sadece şu an için gördüğüm bir görseli bir veriyi inceliyorum sizin için. Böyle bir yapı kabul edebilir miyiz? Şu an için bu erken. Neyse bunu şöyle bir yapı gördük. Aslında şurada ters bir omuz baş omuz formasyonu olabilir ama bu da gıcık bir şey. Hiç sevmiyorum. Neyse Bone'nin zaten katakulli işleri çok oluyor. Bunların bir önemi yok. Biz ne yapalım, ne inceleyelim. Bone Coin'de arkadaşlar ben günlük veya haftalıktan bir derin bir analiz yapalım. Yani şöyle bir <clears throat> benim bir karmaşık çizimlerim var her zamanki gibi ama herkesin fazla da çizimlerimden bir şey anlaması da önemi yok. Sadece söylediğim sözleri baz almaları yeterli olacaktır. Benim için bir haftalıkta şöyle bir derin bir düşen kanal yapısı var. Ve peki bu düşen kanal yapısının fiyat olarak bize olağanüstü bir durumda, yani Bitcoin'in ters yapmasıyla beraber Bone de bunu bir fırsat bilerek hemen 33 bölgesine <laughs> kadar düşme bir potansiyeli var mı haftalıkta? Evet var. Yapabilir mi? Yapabilir. Hiç şaşırmam çünkü bu kadar bir acımasız bir coin. Teknik olarak 66 bölgesinde Fibonacci'nin de şeyi var ama bir de botların çekmiş olduğu yer. Kanalın da derinliği 33 bölgesini gösteriyor. Peki gidebilir mi? Gidebilir. Daha önceden düşmüş mü? Düşmüş. Yani bunun için uygun. Zeminde uygun. KDC değerlerimiz aslında haftalıkta çok güzel. Eksi 17'ye kadar düşmüş. Bir önceki eksi 13 seviyesinden daha fazla dip seviyesinde. Bu güzel bir pozitif. Yani yükseliş için bir elimizde bir veri var. Birinci verimiz bu. İkinci olarak da Bitcoin diyorum. Bone'mizin günlükteki durumunu analiz edelim. <clears throat> Şöyle burada bir şöyle bir yapı var. Destekler nerede var? Botların çektiği 66 bölgesi. Bir önce destek direnç olarak kullanılan 84 bölgesiyle 75 bölgesi diyelim. Bu iki bölgemiz var. Ben nereye kadar düşüş bekliyorum diyecek olursanız, ya olağanüstü Bitcoin'in düşmesiyle ben 33 centleri beklerim. Yani bunu da şaşırmamak lazım. Bu da biz zaten bir bahanedir bunlar için düşürmek için. Ya işte Bitcoin düştü de biz de düştük hesabı iş olur bu iş.
Biz gelelim günlükteki durumumuza. Günlükte aslında arkadaşlar alımlar başlamış. Yani orta vadede toplayan cüzdanlar var. Bone'nin mükemmel 13'ünde yapmış. Ne zaman yapmış? 3 gün önce yapmış. Bu da bizim için bir pozitif veri oldu. İki pozitif veri. KDC değerleri aşağıda güzel. 30'un üzerine atmaya çalışıyor kendini. RSI 26 seviyesinde gezinmekte. Bu da güzel bir veri. Yani yükseliş için önemli. Tabii ki öncelikle 84 bölgesinin üzerine atması ve 94, 95 bölgesinin üzerine çıkması gerekiyor. Hemen yapabilecek mi? Hayır, ben zamanla yapacağını düşünüyorum. Zaten 45 dakikalıkta bakmıştık. Görmüştünüz ki artılar gelmiş. O da bizim için umut verici ve güzel verim. Peki biz ne yapıyor burada? Şu anda burada yataya almış süreçte uykuda yatıyor. Burada bir güzel bir RSI yeşil noktanın altından geçmiş. Bu da güzel bir şey. Öncelikle biz 50'nin üzerine çıkmamız lazım. Bu da güzel. Tamam, bunlar da güzel. Mükemmel alımlar geliyor. Topluyorlar malı. Peki bunlar da görüyorsunuz RSI 50'den şu anda red yemiş durumda. Yani hem RSI 50'den red yiyor hem 84 bölgesini kırdırmıyorlar. Yani burada bir takım yatırma diyelim, bekletme şeklinde ilerliyor. 2 saatte bunu bariz bir şekilde görebiliyoruz. Bir saatlikte ne durumdayız? Aynı şekilde hiç fark eden bir şey yok zaten. Burada da botların çekmiş olduğu bölgeler var. Görüyorsunuz 79, 74, aynı benim çektiğim yere 76 bölgesine falan çekmiş. Hatta botlar 75'e de çekmiş durumda. Bir saatlikte RSI 50'nin üzerine çıkmaya çalışıyor. Şu anda KDC değerleri güzel. Zemin güzel. Şuradan bir KDC değeri yukarı, RSI'nin de yukarı atmasıyla 50'nin üzerine atacağız. Gözüküyor. Bir saatlik veride. Peki 45 dakikalık grafikte neler var? Görüyorsunuz hemen botlar kısa zaman diliminde hemen desteğini de çekmiş gözüküyor 82 bölgesine. Şurada artılar, yani burada malın toplandığını gösteriyor. Peki bunlar da güzel. Hani teknik olarak bunları da inceleyebiliriz. Yani pozitif. Şu an için pozitif. Ama Bone Coin'de şu anda yani ilk alım yapmak isteyen kişiler için kısa vadede alımını yapabilirler. Yatırım da tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bir sonraki karşılaşacağı direnç bölgesini söylüyorum. İlk etapta %7'lik yükselişte 89 bölgesi direnç olarak çalışır. Buradan geçmiş şuradaki çizimlere de bakmam lazım bir direnci bulmak için ama siz botun verdiği seviyede baz alabilirsiniz ama ana direnç bölgemiz önemli olan 95 bölgesinin üzerine atması. Peki burada biz 45 dakikalık grafikte göremiyoruz. Yani tam istediğimiz sonucu göremiyoruz. Yani bir trend var mı? Yukarıya doğru oluşan bir trendimiz var mı? Bunu yakalamak istiyoruz. Doğru değil mi? Hepimiz bunun peşindeyiz. Yani bir yükselen trend görebiliyor muyuz? Bakalım.
Bize 30 dakikalık grafik veriyor mu bunu? Bunu da çok şöyle baz alabilir miyiz? Alabiliriz aslında. Aslında arkadaşlar size 45 30 dakikalık pek fazla da 15 dakikalık da güzel çalışıyor. Aynen güzel çalışıyor. İlerleyen dakikalarda veya ben videoyu yayınladıktan sonra da olur büyük ihtimalle. Şuraya kesişim olarak kabul edebilir miyiz? Yani buradan bir pump yapabilir. Keşke gece saat 0:15'te bu hareketini başlatabilir. Burası güzel bir trend diyebiliriz. Şuraları baz almayın. Hemen diyeceksiniz ki ya bu işte böyle olur mu? Düşen kal. Ben bunu seviyorum arkadaşlar. Böyle kanal oluşumlarını da ben kullanıyorum. Takip ediyorum. İsteyen yanlış da görebilir. Hiç sorun değil. Peki bizim bunları gördük. Güzel. 45 dakikalıkta da bakarsan 15 dakikalık, 45 dakikalık böyle bir trend çalışıyor. Bunun için de size bakın zemini çok göreceğim. 16 dakikalık görüyor musun? 16 dakika. KDC değerlerimiz nerede? Aşağıda. Pozitif. Birinci güzel veri. Burası nerede? RSI elin üzerinde tutulmuş. Bak görüyor musunuz? Yani <laughs> ilerleyen saatlerde bu videomu izlediğinizde göreceksiniz arkadaşlar. Şu anda takipçim fazla olmadığı için pek anlamaz bu durumu ama şu bak gördün mü? Aşağı çaktılar. Şunu şöyle yukarıya bak. Aynen video kaydederken oldu. Bu da güzel. Göreceksiniz arkadaşlar. Eğer bu kesişim, yani bu kesişim ne diyor biliyor musunuz? Ya yukarı ya aşağı, ama şu anki az önceki bu umarım video esnasında da göreceğiz. Daha aşağı düşmeden bakın şimdi aşağı düşsün sorun değil. Ama bunun 15 dakikası var mum kapanışı. Yukarıya kendini atması lazım bir trend oluşumu için. Bakalım onu da yapacak mı? Durum bu. 45 dakikalıkta. Biz bunları tamam geçelim, gösterdim. Gece pardon şunu kaldırayım, bunu da kaldırayım. Niye gitmiyorsun diyelim. Ha, şunu da kaldıralım, bunu da tamam. Böyle bir yapı var. Gece şu 84'ün üzerine atması lazım. Şimdiki arkadaşlar buradaki olay bizim indikatörlerden neye bakalım? Aklıma gelen Trend Hoca olabilir. Trend Hoca'yı seviyorum, kullanıyorum. Arkadaşlar şu anda indikatöre göre zaten 45 dakikalıkta bir satış yemiş. Tamam, yani satışın sinyali gelmiş. İşte zaten benim 84 dediğim bölgeye kadar da yükselmesi için 83 bölgesini direnç olarak kabul edebilirsin. İndikatörün verdiği. Şurası satışların bittiğini gösteren bir veri. Bizim için bunlar önemli. Burada düşer kalkar. 4 saatlikte şunlar da bir güzel veri. Pozitif. Yani soluklanıyor. Şurada da zaten düşe düşe gelmiş. Burada tahtacılar satıyor. Neyse biz günlükte görüyor musunuz arkadaşlar?
Burada yine bir satışta, halen satışta. Peki bize al veren adam akıllı bir veri grafik var mı? Bakın 45 dakikada yanıltıyor, 1 saatlikte al veriyor. Burada bir aslında tahtacı kıllık yapıyor. Milleti yıldırma peşinde. Normalde 45 dakikalık, 30 dakikalıkta negatif, 15 dakikalıkta negatif, 5 dakikalıkta negatif şeklinde ilerliyor. Neyse, çok da fazla grafiksel olarak ince detayına düşmeyelim. Bizim için 45 dakikalık baz alabiliriz veya 1 saatli. Arkadaşlar 84'ün üzerinde kaldığı sürece yön pozitif olarak kabul edebilirsiniz yukarıya gitmesi için. Peki şu anda 3 saatlikte görüyorsun KDC değerleri 60 yukarıda, RSI'nin üzerine atamamış. Bu da halen bir yükselişin de getirmeyeceklerini gösteriyor 3 saatlik grafikte. Şimdi arkadaşlar bir de bu grafikten ziyade web sitemize geçelim. Burada bir Bone web sitesi vardı. Bunu geçelim. Önemli olan bize cüzdan takip. Sevgili arkadaşlar, burada ben görmüş olduğunuz bazı coinlerin gösteren veriler, siz de takip edebilirsiniz. Yani bu web sitesi burada yazıyor. Önemli olan ben şuradaki balinanın, bu market maker'ın dedikleri cüzdan da olabilir. Veya kişisel bir kişinin cüzdanı da olabilir, bilmiyorum. Bak burada zaten cüzdanında bulunan coinleri gösteriyor. Ya bu kişilerin biraz inşallah hızlı açılır da ya. Bak cüzdan bone topluyor. Bu cüzdan 8 ne zaman almışsa Uniswap'tan almış. Tether karşılığında. Ne zamanın bu? Hangi tarih? 8 diyor. Yani 6 gün önce almış. Neyse bu geçelim. Bu cüzdanla işimiz yok. Biz şu büyük cüzdana bir bakalım. Ya bu cüzdanı ben takip ediyordum. Cüzdanda genelde 1 milyon dolar mı? Ne üzerine, 1 milyar dolar üzerinde bir para bulunuyor. Sevgili arkadaşlar. Şimdi birçok coin var. Shiba'nın coin veya bu balinacının cüzdanı artık veya Bone'nin kurucular tarafından tutulan cüzdan mı diyelim, tahtacının. Bu cüzdanda arkadaşlar sürekli bakın. Ya çık ayağa arkadaş. Bu coin tahtacı bakın bu cüzdan sürekli bone topluyor. Bunda yaklaşık eskiden 5 milyon bone var. 5 milyon bone olmuşmuş. Ya 5 milyon, evet 5 milyon galiba. 5 milyon bonesi var. Yanlış değilse. Arkadaşım bunun cüzdanında şöyle de bir durum var arkadaşlar. Sürekli artış. Eskiden 4 milyondu bunu hatırladığım kadarıyla. Ortalamada sürekli 1.04'ü gösteriyor. Bu cüzdan arkadaşlar fiyata bakmaksızın sürekli alıyor. Farklı bir cüzdandan satıp veya bu cüzdandan toplayabilirler ana cüzdana. Ama bu şahısın İlerideki boğa zamanında bakın sürekli tek kalem almıyor. 100 dolarlık, 125 dolar, 500 dolar, 1000 dolar, 3000 dolar. Bak tahtayı tutmak için veya alıyorlar. Ama sürekli alıyor. Bu ne alıyor, bu ne alıyor. Al kardeşim al. Yani bir zahmet de şu cüzdandaki biraz paraları da gir yani. Ben şimdi size bunu göstereyim. 1.16'dan toplamış. Yani bir geçsem zaten 1.80'lerde bile toplamış. Şurada bunun bir sıfır bone alımı var. Yani ben bunu aklım vermiyor. Aklım vermiyor. Bak sıfır fiyattan bone toplamış. 31 Ağustos'ta. <coughs> O yani sıfır maliyetli bone. Bilmiyorum. Nasıl yapıyorlar? Ya işte artık bir şeyler dönüyor. Şimdi geri gelelim de biz boneden geri gelelim. Bu arkadaşın Pepe bile bulunduruyor. Her türlü coin var arkadaş. Çer çöp ne ararsan var. Şimdi bizim Tether'ine bakalım. Tether'i de sürekli arkadaşlar 30 milyon dolar altına düşürmüyor bu arkadaş. 30 milyon, 32 milyon dolar Tether sürekli nakitte bekliyor. Yani bu cüzdan bazen 1 milyar doların üzerine 250 milyon dolar daha oluyor bazen zaman zaman. Sonra bir bakıyorsun düşürüyor ama 1 milyon doların üzerindeki paralar herhal çekiyor gibime geliyor. Sürekli 1 milyon dolar kasada tutuyor. Allah bize de kazandırmak nasip etsin. Ne diyelim arkadaşlar? Gözümüz yok. Arkadaşımızın bone fiyatları topladı. Burada diğer Pepe coin'i var. Topladığını mana var. Ne ararsan var abi. Mana var, Pepe var, varoğlu var. İşte diyeceğim şu ki arkadaşlar. Bunun gibi cüzdanlar takip edebilirsiniz. Bu cüzdanda da sürekli alıyor. Ya büyük ihtimalle işte tahtacının cüzdanı diyelim. Shiba var. Ethereum var. Chainlink var. Var yani bu cüzdanlarda takip edebilirsin ve seven, merak eden arkadaşlar. Ama bu arkadaşlar bu sürekli bu cüzdan alıyor ama farklı bir cüzdanda da satıyorlar. Yani bu şu tahtacı istese oynatabilir mi piyasayı? İçinden de geçer ama öyle bir şey yapmıyor şimdilik. Büyük ihtimalle boğayı bekliyorlar diyelim. Kendimizi öyle teselli edelim. Bu aylarda da yine bakın Shiba topluyor. Shiba'yı da 14 yine almış yani 74'lerden almış. Sürekli toplayan bir cüzdan. Arkadaşlar fazla da burada cüzdanlar dolu yaklaşık 150 adet cüzdanı gösteriyor. Merak ederseniz bakarsınız. Burada hangi bir cüzdanı, bazı cüzdanlar paralel çalışıyor arkadaşlar. Şunlar, şu cüzdan alıyorsa şu cüzdan satıyor, şu cüzdan da farklı bir cüzdan şeklinde ilerliyor. Yani üçgen şekilde birbirlerine takıyorlar bunlar. Yani taktiksel olarak çalışıyor. Şu cüzdanlar da borsaların cüzdanı gösteriyor. MEXC borsasını falan gösteriyor. Bunlar hangi cüzdanlar paralel şekilde çalıştığını gösteriyor işte. Bazı cüzdanlar tek başına. Bir tane 49 numaralı cüzdana bakalım. Bu 49 numaralı cüzdanda ne varmış? Belki video da uzun oluyor ama kusura bakmayın. 500 bin, yani 500 bin tane, 500 bin tane, yani 400 milyon, 400 milyon dolar demedim ya, 400 bin dolarlık işte şey var, bonesi var. Bu da sürekli en son 1.30'da almış bu cüzdan, bak toplamaya başlamış, bırakmış, bir daha da almamış. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın.